Adıyaman köfte için öncelikle patlıcanlarımızı aldık, bir güzel közledik ve sonra soyduğumuzda mutlaka saplarını üzerlerinde bıraktık. Ardından kıymamızı alıyoruz. İçine bir tane rendelenmiş ya da ince kıyılmış soğanımızı, suyu sıkılmış soğanımızı koyuyoruz. Tuzumuzu, karabiberimizi ve pul biberimizi koyup iyicene yoğuruyoruz. Birazcık buzdolabında dinlenmeye bıraktıktan sonra çıkartıyoruz ve bir streç film yardımıyla şöyle hamur açar gibi açıyoruz. İçine patlıcanları yatırıp bir güzel o patlıcanları sarıyoruz. Ardından fırın tepsisine koyuyoruz ve üzerine birazcık yağ sürdükten sonra iyicene ısıtılmış iki yüz yirmi derecelik fırında mutlaka alt üst pişirme kullanarak güzelce pişiriyoruz. Bir yandan da sosumuzu hazırlıyoruz. Bu sos için de beş tane orta boy domatesimizi rendeliyoruz. Bir tane yeşil biberimizi incecik doğruyoruz. beş yemek kaşığı zeytinyağının içinde önce biberleri iyicene kavurduktan sonra domatesleri ekliyoruz. En son sarımsağımızı ve tuzumuzu da ekledikten sonra sosumuz hazır hale geliyor. Fırından çıkan köftelerin üzerine sosumuzu döküyoruz ve servise hazır hale getiriyoruz.